Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün abiler size Warwick matchup'ını yapıyorum. Warwick çok bela bir karakterdir. Ben size söyleyeyim. Bayağı adamın canını sıkar Warwick. İğrenç bir şeydir. Şimdi sizlere biraz Warwick matchup'ından bahsedeceğim. Bakalım oynayacağız böyle güzel güzel. Duruma göre ben size işte birkaç trick'ten falan bahsedeceğim. Ben şöyle base'im de belki bir invade olur falan vesaire diye bir denemiş olalım. Hemen topumuza gidelim. Yine ekranımıza gelsin. Warwick sıkıntı bir karakterdir. Bu artı yani hortlağın pençesi artı ilah sindiren bayağı canımızı sıkacaktır. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Belki biz de ilah sindirenle oynayabiliriz. Duruma göre bakacağız. Hız kesenin yeni versiyonuyla oynadım. Fiora oynadım. Fiora ileri atıldığı için fena değil. Belki Aatrox'ta da bir ara bir deneyebiliriz bak. Yeni eşyalardan birini almayı düşünüyorum. Bunu değil de belki diğerini alırım. Şimdi abiler bakın, bu Warwick her seferinde bize saçma salak inanılmaz yüksek damage atan salak Q skill'ini atacak. Tamam. Maalesef böyle. Üçüncü Q'yu bu arada atmıyorum. Bazı durumlarda fark ettiğinizi bilmiyorum. O bize biraz cooldown'ı geri sağlıyor. O yüzden. Bak şimdi şu rün aktif olduktan sonra Q'yu yersek aa, bizden birileri ölüyor ya. Bu hızlı koşuyor. Tamam. Ha, güzel, bu sopa yedi. Ama bakın bu karakter inanılmaz işte sustain'i var. Bize bir Q atar. Yani canlar falan şey olur. Kesinlikle ama kesinlikle ağır yara eşyası alacağız. Ağır yara eşyası almadan olmaz. Kaybederiz çünkü. Baksana adam hiçbir şey yapmadı. Ama sıkıntı oluyor işte. Lane'i de itti. Umarım bizimkileri gidip kesmez. Abi. At flash'ını. İşte anladınız mı neden bahsettiğimi? Yani bu attık damage inanılmaz ya. Aa baksana ya. Abi çok salak ya. Yani adam kaç kere kestin 110 can dolduruyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Abi böyle bir şey var mı ya? Yat. Heh. Yani. Artık ölme zamanın geldi ya. Sabahtan beri saçma sapan hareketler. Şimdi bu çocuk teleport atacak. Benim hemen şu minyonları hızlıca kesmem lazım. Hızlıca kesersen 6 olurum.
Tamam. Bak şimdi burayı çok güzel oynadık. Oh. Burada ölseydik çok fena lane'i kaybedecek. Bakın. Şu Sheen'i de aldı. Parıltıyı da aldı. Bak o bela olur biraz. Bayağı damage atar. Şu an gayet iyi. Gençler siz de bir like atarsanız bu videoyu şöyle güzelinden böyle bir 700 like gelirse çok çok süper olur. Atarsınız biliyorum. Sadece aşağıdan likelemeyi unutmayın abiler. Pot bu. Çünkü bu biz adama çok rahat Q atabiliyoruz ya. Bu da bize can dolduruyor ya. O yüzden bu gayet iyi bir eşya. Ben bayılıyorum bu eşyaya laning'de. Gerçekten seviyorum. Ben de top Warwick oynadığımdan biliyorum. İlah sindireni alınca direkt yenebilir bizi. Yani çünkü ilah sindiren çok çok saçma salak bir eşya olduğundan dolayı. Bu kadar abi. Kanka ya bak ben bu olayları hiç sevmiyorum. Ben zaten bu lane itebilirim yani. Sende de lane itme şey yok. Tamam biliyorum iyiliğinden yapıyorsun da. Gerek yok. XP bölüyor. Bunu neden böyle diyorum biliyor musun? Öne geçemiyorum çünkü. Öyle bana koşarak da giremez o kadar fazla. Ya, tamam minyonları kesmesin ama hiç önemli değil. Bak. Şimdi ben burada 8 olacağım. Bu abimiz hala 6. Ama onda yakınları 7 olması. Dediğim gibi oldu 7'de. İşte böyle geliyor. Bir tane ısırıyor. Eşleniyor sizin de şeyiniz. Bak döverim. Ben döverim ama şu an adamı. İşte bu ağır yara eşyasını almak çok iyi de bizimkilerin canı her zaman 10 olduğu için adam inanılmaz hızlı koşuyor yani. Sett jungle kötü çünkü. Abi ne olur canınızı doldurun ya. Ya rica ediyorum. Matchup benlik değil artık takım arkadaşlarımın canını doldurmasıyla ilgili oldu. Bak şimdi ben bu çocuğa dive atacakmış gibi yapacağım, tamam mı? O tek Q'm ölür zaten. Canını doldurmazsa şuradan. Abi bu arada gençler şu oyun yeni oyun modu var ya. O yeni oyun modu gelince devleştirmeden devam edeceğim. Bütün karakterleri devleştirebilirim. İyi tamam problem değil. O adamı kestik ya buradan. Kaybediyor yemeğini, hiç sıkıntı yok o yüzden. Elis çok iyisin abi.
Ben de şimdi buradan base'iyim. Bak gayet güzel oynadık şu zamana kadar. Geldim agalar, geldim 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 geldim. Şu. Abi ya adam inanılmaz dümdüz koşarak gidiyor ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Abi Xayah. Sterak değil de bu sefer Karabalta'ya gideceğim. Sanki bizim takımda sıfır damage varmış gibi hissediyorum çünkü. Abi bu çocuk hani abi adam her seferinde sana geliyor ve Wars'uz oynuyorsun, sonra da zırlıyorsun. Diyorsun ki böyle böyle böyle. Taşınabilir mi? Ya Warwick'in ultisi çok güçlü ya vallahi. Zınk diye bizi adam şey yapacak şimdi. Ultileyecek. O ultideyken de öleceğiz gibi gözüküyor. Karşıda bir de Caitlyn var. Caitlyn de lanet olsun bir range'e sahip olduğu için ona da şey yapmak çok zor. Var ya iyi yaşadım he. Oğlum bayağı iyiydi ha. Ben hiç yaşayacağım. Ha dedim burada öldük konuşuyoruz car car car. Hani adamlar bileti kesmeye geldi galiba ama iyi yaşadık yine. Bir de 11 level da değilim. Ben Darkin'im baby. Abi ya. <laughs> Kuleyi yedim diye adam hızlandı. O yüzden kaçtı ya. Ulan ya. Neyse base'im. Hiç burada risk yapmayacağım. Çok zor maç. İnanılmaz zor maç. Warwick'i oynadık ama bakalım bundan sonrası bakalım teamfight ne kadar oynayabileceğiz. Oynarsak taşıyabilecek miyiz? Zor. CC'leri yüksek. Karakterleri güçlü. Problem çıkabilir. Ama bakacağız dediğim gibi duruma göre. Aa beni atacak. Anlamadım onu işte hala.
Ya buraya oynar mıyız yine? Ultim gitti. Ultisiz bir tık zor gibi ama bakacağım şimdi. Abi ne olur yapma artık ya. Oy oy. Zor maç. Gerçekten zor maç gençler. Vallahi billahi zor maç. Yani hayvan gibi tryhard oynamam lazım. Yoksa bayağı zor. Abi. Aslında bir wave daha atmak istiyorum. Keser mi beni? Belki keser. İlah sindireni var. Güçlü ilah sindiren de. Bakalım ya. Ultim de var. Kaniçen de var. Kesemez bence. Tamam. Base'liyorum. Karabaltık alacağım. Şunu da keseyim bari. Neyse Elis keser onu ya. Karabaltayı alayım geleyim. Gençler siz de bir like atarsanız süper müper ultra iyi olur. Yani like da çalışıyor abi. Yalan yok. Bu olaylar like da çalışıyor. Bilmiyorum, bana bir tık saçma geldi. Oğlum gelip şurada benimle savaşsana lan. Abi tuttursana ona Lux. Lux. Neyi bekliyorsun ya? Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Bu adam ne bu oynayış ne? Yani bir önceki ejderde Elis troller. Bunda bu troller. Adam oradan geçiyor Q atmıyor ya. Sonra gidiyor üstlerine hep buz mep buz basıyor. Ben anlamıyorum abi. Hep buz ne? Bana biri şunun yorumlarda mantığını yazsın abi. Şu hep buzun mantığı nedir yani? Biri bana açıklasın. Abi bir daha CC atar abi. Abi snare üstüne snare. Oğlum yani eğer bunu düşünen varsa ki bu arkadaşımız büyük ihtimalle bunu düşünerek şey yapıyor. Abi Lux'un Q'su 5 kilometre öteden 2 tane hep buz mesafesinden atılıyor. Yani o yüzden şimdi diyeceksiniz ki abi flame yapıyorsun. Kanka adamın yüzünden kaybediyorum oyunu. Yani adama bir şey söylemiyorum. Adam yüzünden kaybediyorum şu an ben oyunu. Bak. Baksana hep buz şovu ya adam. Bak bu kasadini sokmama taktiği.
Gel kanka, gel kanka, gel. Bak bak, gördünüz mü? Tek bir hareket. Şuradan kasetin içine sokmadım. Adamlar off position kaldı. Off position kaldıktan sonra gittik adamları birer birer avladık. İşte bu kadar abi. Gördünüz mü? Bu fightlar böyle oynanıyor. Böyle oynamadığınız sürece kaybedersiniz. Abi bu ne ya? Bu adam ne ya? Ne bu ya? Bu oyunculuk ne abi ya? Güzel oynadın oğlum. Abi adam onların hepsini de kaçırdı ya. Ay ay. Karşıdaki mesela sizce, bakın şimdi soracağım size, siz de yorumlara yazın, tamam mı? Dakikayı işaretleyip yorumlara yazın. Sizce karşının zayıf halkası kim? Sizce kim? Bak ben size söyleyeyim mi? Karşının zayıf halkası Thresh. Her zaman off position'da kalıp maçı satıyor. Tamam mı? Her seferinde. O yüzden biz bu Thresh'i avlayacağız. Bir yerde avlayacağız. Diyeceksiniz ki Thresh ne işime yarar? Şimdi Thresh'i yakaladığımız zaman diğerleri de girdiği için o yüzden Thresh işimize yarar abiler. Bak gördünüz mü? Bak yine off position. Anladın mı? Bundan bahsediyorum. W yiyeceğiniz oğlum. Tamam, bak gördünüz mü? Ne oldu? Kim yakalandı? Ha, anladınız mı? Bunlar böyle ufak bilgiler işte. Nasıl lig çıkıyorsam böyle çıkıyorum. Anladınız mı? Sizden ben de normalde bu oyunu oynuyorum. Nasıl? Bu şeyleri bildiğim için. Karşının zayıfını buldum. Onun üzerinde oynuyorum. Anladınız mı? Bu şeylerle oynanıyor oyun. Wow, Lux'a gel sen. Oğlum bak adama laf ettik, adam oynadı. Helal oğlum Lux.
Tamam. Bu kadar abi. Tamam. İşte bu abi. GG. Bitti. Huh. Bakalım ne kadar damage attık. Oh be. Hemen gençler şuradan da şöyle damage'ı göstereyim. 40k bir damage attık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.